Fikret Bey neredesiniz?
Bur burada, buradayım Sayın Başkan. Buradayım efendim.
Göremiyorum. Evet, buyurun.
Evet. Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, değerli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de iki bin yirmi üç yılı Milli Eğitim Bakanlığımızın bütçesini ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakan, sunumunuzda iki noktaya odaklandınız. Eğitimde fırsat eşitliği ve mesleki eğitimin güçlendirilmesi noktasında. Sizden önceki e, bakan da Ziya Selçuk da yine eğitimde fırsat eşitliğini ön plana çıkartmıştı. Hatta iki bin on dokuz yılındaki bütçe görüşmelerinde özel eğitim kurumlarının ağırlığının yüzde on sekiz olduğunu söylemişti. Fakat iki yıl sonraki iki bin yirmi bir yılı bütçe görüşmesinde ise özel eğitim kurumlarının oranının yüzde yirmi bir olduğunu ve yine eğitimde fırsat eşitliği sağlamaya yönelik çalışmalar olduğunu belirtmişti. Tabii ters orantılı olarak artıyor. Bugünkü sunumunuzda da ben özel eğitim kurumlarının oranı nedir bunu göremedim. Bunu sormak istiyorum size. Özel eğitim kurumlarının oranı tüm eğitimimizde yüzde kaçını kapsıyor? Bu konuda bilgi vermenizi rica edeceğim. Yine diğer konu mesleki eğitimin güçlendirilmesi. Diyorsunuz ki sunumunuzda yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Mesleki Eğitim Kanunu'nda değişiklik yaptık ve biz göreve geldikten sonra yüz elli dokuz bin olan çırak ve kalfa sayısını dokuz yüz elli bine çıkarttık. Bir başarı olarak söylüyorsunuz. Evet, AK Parti'deki arkadaşlar da böyle söylediler. Doğrudur, bunu bir başarı olarak kabul edelim. Peki geçmiş dönemdeki bakanların uygulaması o zaman ne olacak? Nasıl adlandıracağız? Demek ki sizden önceki bakanlar bu konuda başarısızmış. Ve siz de daha önceki dönemde bakan yardımcısı olarak bu başarısızlıkta payınız olduğuna inanıyor musunuz? Dolayısıyla bir nevi bir itiraf yani sizin bu. Burada başarılıyız dediğiniz zaman önceki bakanların başarısız olduğunu da itiraf etmiş oluyorsunuz. Efendim diğer bir nokta tabii öğretmenlik meslek kanunu çok tartışıldı. Ben de komisyondaki görüşmelerde yer aldım. Şimdi efendim öğretmenlerimizi bu şekilde uzman öğretmen, baş öğretmen diye e, klasifiye etmek inanın öğretmenlik mesleğine yapılacak en büyük haksızlık. E şunu söylüyorum, on yıllık bir meslek hayatını dolduran bir öğretmenimize gelin uzman öğretmenlik hakkını tanıyın. yirmi yıllık bir e, öğretmenlik mesleğini tamamlayan öğretmenlerimize de baş öğretmenlik verdiğiniz hakkı tanıyın ve isimleri öğretmen olsun. Yani bunlar sonuç itibariyle inanın okulda baş öğretmen, uzman öğretmen, öğretmen e, odaları dahi ayrışacak. Bu uygun olmadığını düşünüyorum ve bunu yeniden değerlendirmenizde fayda olduğuna inanıyorum. Yine üniversitelerin sayısı arttığından bahsedildi ama tabii üniversitelerdeki eğitim kalitesi giderek düşüyor. Devamlı biz burada kalitenin düşük olduğundan bahsediyoruz.
Özellikle e, ülkemize tıp eğitimi bir hayli geriledi ve dolayısıyla da buna bağlı olarak da ülkemizdeki Türkiye'nin tıbbı geriledi. Dünya tıbbıyla yarışan bir noktadaydık ama artık Türkiye tıbbı gerilemiş noktada. Bunun da en önemli gerekçesi devlet üniversitelerindeki tıp fakültelerinin zayıflatılmış olması. Devamlı suretle devlet üniversitelerinin tıp fakülteleri, hastaneleri borç batağında ve her yıl biz burada o borçları telkin etmek durumunda kalıyoruz. Buna yönelik olarak kalıcı bir çözüm gerek, gerekmez mi? Yani buna ait bir çalışma yapmanız mutlaka gerekiyor. Diğer bir nokta ise okullarımızdaki beslenme ve içme suyu problemi Sayın Bakan. Her bütçenizde bunu söylüyoruz. Ben üçüncü defada söylüyorum yine burada. Çocuklarımızın cebinde parası yoksa okulda içme suyu dahi alamıyor ve susuz eğitim yapmak durumunda kalıyor çocuk. Tam gün eğitim alan çocuklarımız inanın evden su içip geliyor, ta ki akşama kadar eve tekrar gidene kadar parası olmadığı için kantinden su alamıyor ve susuz eğitim yapmak durumunda kalıyor. Buna bir çözüm bulmanız gerekir Sayın Bakan. Ekonomik durumu sıkıntılı olan öğrencilerimize hiç olmazsa öğleyin kumanya tarzında bir yemek, beslenme desteği vermeniz gerekir. Yani bu da sizin bakanlığınızın bir görevi. Yine diğer bir nokta ise yabancı dil eğitimi konusunda ülkemiz bir hayli sıkıntılı. Yani yabancı dil eğitiminde herhangi bir ilerleme kaydedemiyoruz. Yani buradaki gerekçe nedir? Başka ülkelerin eğitim sistemi nasıl başarılı oluyor e, yabancı dil eğitiminde? Biz neden başarısızız? Bunu da inceleyip bir an önce yabancı dil eğitimine ağırlık verip çocuklarımızın dünya vatandaşı olmasını sağlamak durumundayız. Diğer bir noktada Sayın Bakan, seçim e, bölgem Balıkesir Savaştepe ilçesinde öğretmen e, okulumuz var, köy enstitüsünden ve burada tarihi binalar var. Bu binalara ait bakanlığımızın bir takım icraatları oluyor yıkımına yönelik ama çok büyük tepki alıyoruz. Özellikle burada eğitim alan öğretmenlerimizden e, bu konuları da hassasiyet göstermenizi rica edeceğim. Tekrar bakanlığınızın hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim.
Şimdi tekrar bir sıralamayı okumak istiyorum.